altı yıl kocaman bir alkol problemi yaşadım. Ciddi boyutlarda yaşadım. Alkolik denilebilecek şekilde alkol problemim vardı. E ertesi gün ne oluyor? E uyanıyorsun, baş ağrılı bir haldesin. Çoğu zaman kusmuşsun. Bütün gün kendini toplayamamışsın. Yani biz onları yok edemiyoruz. Evet, silinme tabii ki var. Ama bu çok fazlaysa çok ızdıraplı işlemler. Yok ya, o yoldan bu yola dönülür mü? Çok uçtan çok uca. İnsan her yoldan dönebilir. Her şey mümkün.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Dilerseniz ilk olarak sizi tanıyarak başlayabiliriz.
Yani sizi internetten buldum. Kapı kapıyı açıyor. Mutlaka bu da birilerine kapı açacaktır diye düşünüyorum. Bu kadar.
Eski hayatınızdan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Yaklaşık bir yılı doldurmadık daha. Senemiz yaşımız dolmadı bu halimizle ama eski hayatım kocaman haramlar diyelim. altı yıl kocaman bir alkol problemi yaşadım. Ciddi boyutlarda yaşadım. Alkolik denilebilecek şekilde alkol problemim vardı. Onun sonrasında Rabbim insanın etrafını çevreliyor gibi hissediyorum. Öyle düşünüyorum şu an. Bir gecede oldu aslında. Yani içtim geldim ve evime yattım. Yastığım ve yorganımla boğuştum o gece. Bana göre beni onlar dövdüler. Yani nasıl anlatılır? İnsanın kalbinde kocaman bir sıkışıklık oluyor. Yanlış yoldasınız ama yoldan çevrilip dönemiyorsunuz. Kendinizi döndüremiyorsunuz bir şekilde. Onun sonrasında oturup yatağımın içinde hayatımda bazı şeyleri çok büyük yanlışlarla yaptığımı düşündüm. Kendimi sorguladım aslında o gece. Yani kabre girmedim ama benim için bir sorgu gecesi aslında o geceydi. Bunu yapmamam gerektiğine karar verdim. Tedavi almadım. Terapi almadım. Yardım almadım. Kendi kendime bıraktım. Cami gezdim. Eyüp Sultan benim için kocaman bir yer. Herkes için mutlaka öyledir ama benim için daha kocaman bir yer. Onun sonrasında Ramazan girdi. Ramazan'da namaza başladım. İnternetten öğrendim namaz kılmayı. Onun sonrasında bir tamlık hissi oluyor insanda. Kurtulma hissi gibi aslında. Bir küçük arınma denir. İnsanın kalbi temizleniyor. Bunları yaptım ama kapanamadım. Tesettüre giremedim. Benim kadar uç açıklıktan o kararı verip ve bunu hakkıyla yapmak isteyip hani nasıl ilerleyeceğimi de bulamayınca duraksadım. Sürüncemede birkaç ay geçirdim. Ama namaz kılıyorum, çıkıyorum dışarıya. İnsan belki Rabbim hissettiriyor. Etrafında hep bir göz var gibi hissediyorsun. Evet, iyi bir şey yaptın ama bak yani bakıyorlar aslında. Kötü yoldasın. En sonunda yapabilirim ben bunu dedim. Allah razı olsun bir yakınımdan da destek aldım. Benim çevremde örnek diyebileceğim ender insanlardan biridir. Böyle böyle bir yoldayım ama yapamıyorum dedim. O bana saatlerce anlattı. Videolar gönderdi. Sizlerin videolarını. Gençler, yani Rabbim önlerinizi açsın. O bana bunları gönderdikçe insanın kalbine ılıklık geliyor. Evet, yapabilirim dedim. Doğum günüm benim hayatımın yepyeni ilk günü oldu. Birkaç ay önce örtündüm. Hamdolsun kendimi çok korunaklı bir şeyin içinde ve çok güvende hissediyorum. Yani kalbim kocaman gibi hissediyorum şu an. Böyle.
Peki ilk namaz kıldığınızda nasıl hissettiniz?
Telaşlı. Çok hatalı bir yoldan gelip Allah'ın huzurunda durunca telaşlı, korkak. Yani acaba affedilebilir miyim korkusu. Çok kocaman bir korku aslında.
Peki şu an nasıl hissediyorsunuz konuda?
Kendimi günden güne affedilmiş gibi hissediyorum. Umarım öyledir. Yani bir tek korkum bu aslında. Ya geç kalsaydım ya uyanmasaydım korkusu. Bir de bu yolda sabit kalmak istiyorum. Aslında bunun korkusu. Yani bir saatten sonra acaba Rabbim içimdeki sıcaklığı alır mı diye çok korkuyorum aslında.
Umarım almaz, daim eder.
İnşallah. Yani İslam'ın en güzel yönü de bu sanki. Ve kimimiz için bu on beş yaşında oluyor, kimisinin yirmi yaşında, kimisinin elli yaşında, kimisinin belki seksen yaşında. Ama kişi Allah'a bir adım attıktan sonra Allah sanki bir anda kalbine o nuru, yani o hidayeti doğurmakla birlikte o az önce bahsettiğiniz sıcaklık hissi yani içimizde bir anda meydana geliyor sanki. Peki tesettüre girdikten sonra çok zorlandığınız bir an oldu mu?
Hiç olmadı. Hiç olmadı. Hiçbir gün bile olmadı. Çok sıcak havalarda girdim çünkü. Herkes sıcaklık beni çok boğacak diye düşündüler. Hani dursaydın kışın yapabilirdin aslında bu adamı gibi. Hiç olmadım. Rabbim onun şeyini veriyor bizlere. Yani açıkken bu kadar huzurlu değilmişim mesela. Daha bu kadar kendimi güvende hissetmiyormuşum mesela. Bir de böyle çok kavurucu sıcaklar oldu. Böyle diyorsun ki hani şeytan uğraşıyor seninle. Bitmiyor yani sınav. Hiç bitmiyor. Hep ensende bir elmiş gibi. Sen doğru yola da dönsen var. Böyle bir şey düşündükçe hep önüme başka bir şey düştü. Çok sıcak. Acaba boğuluyor muyum dediğim anda önüme yolda hasta bir çocuğu olan bir anne düştü mesela tramvayda. Oturup ona saatlerce ağladım. Dedim ki çocuğunu kurtarabilirsin. Evet, kendini kurtarabilirsin. Ne sınavlar var. İnsanlar hep bir imtihan dünyasından geçiyor çünkü. Ya da yolda yürüyorum. Önümden bir hanımefendi yürüyor. Çok açık da değil. Ama nefis yani gözü kimse tutamıyor. O kadar kötü bakışlarla bakıyorlar ki böyle geriden izledim mesela onun önümden geçişine. Dedim ki doğru yoldasın ya. Hani sabır. Rabbim onun sabrını gönlümüze veriyor. Yani biz ona bir adım attıkça o bize kocaman geliyor aslında. Bakmayın ki biz kullar yanılabiliyoruz. Olabiliyor.
Rabbim daim eylesin inşallah kararlarımızı, adımlarımızı.
Amin inşallah.
Peki çevreniz bu konuyu nasıl karşıladı? Aileniz ya da arkadaşlarınız?
Kimi yerden yadırgandım, kınandım. Kimi yerden alay ettiler. Yok ya, o yoldan bu yola dönülür mü? Çok uçtan çok uca. Kimi taraf çok takdir etti mesela. Çok inanılmaz değişmişsin. Çok güzel olmuşsun diye. İnsanın gönlü büyüyor böyle şeyler olunca. Çok arafta. Herkes arafta. Rabbim hepimize mutlaka bir gün selamet versin. Her birimize.
Peki şu anda karşınızda eski Merve olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Çok geç kaldım derdim. Keşke hatasız gelseydin derdim.
İşte az önce de dediğimiz gibi sanki hatalarımız aslında bizi insan yapıyor ve o hatalardan sonra tövbe etmekle belki Allah bize o meleklerin üzerine çıkabilecek bir makamı nasip ediyor. Bu anlamda evet, insan içinde belki geçmişini hatırladığında çok yüksek oranda bir ümitsizlik ya da bir üzüntü duyabilir ki bu da aslında kalbimizin ölmediğine bir alamet olarak ben düşünüyorum. O anlamda hani geç kalmadık Allah'ın izniyle, hani şu an her şey yeni başlıyor gibi düşünmek lazım. Allah şunu müjdeliyor. Bir kul hayatında tövbe ettiğinde, yeni bir hayata adım attığında geçmişindeki günahlarını dahi onun için sevaba çevireceğini söylüyor. E düşünün yani şu an siz böyle bir adım attıktan sonra Allah'ın izniyle o geçmiş süreçler bir kayıp değil de sanki inşallah kazanç cihetiyle ahirette karşımıza çıkacak diye ümit edebiliriz.
İnşallah.
Peki alkol bağımlılığından nasıl kurtuldunuz? Yani bahsettiğiniz üzere çok yoğun bir bağımlılık içerisindeymişsiniz. Bu kolay bir süreç olmamış olmalı.
Kolay olmadı. Yani nefis Bir şeyden sonra gıdıklıyor içeride, öyle diyeyim. Ama o yaptıkça ben abdest aldım, seccadeye oturdum. O yaptıkça teheccüdlere kalktım. Teheccüd ilaç aslında. Hep öyle derlerdi, insan ona inanmıyor. Gece yarısı orada durmak, hiç ses seda yokken. Ben o bana bunu yaptıkça kendimi daha çok kamçıladım aslında bu yola sarılmak için. Çünkü bana yaşattığı yıkımı biliyorum. Ve yapılabilir. Yani bunu öğretti bana. Hiçbir şeyin imkansız olmadığını. İnsan her yoldan dönebilir. Her şey mümkün olabilir. Böyle yani dualarla aslında. Bu yolda sabit kalabilmek için çok dua ettim. Bu yoldan dönmemek için de.
Az önce konuşurken zaman zaman namaza gittiğinizde sanırım bu tesettüre girmeden öncesindeki süreç, dövmelerinizle ilgili sizi gördüğünde daha farklı yaklaşımlarda bulunan ya da böyle takdir eden insanlarla karşılaştığınızı söylediniz. O süreç nasıldı ya da dövmeler hakkında neler düşünüyorsunuz? Öncesinde nasıldı, şu anda nasıl?
E, genciz, heves ediyoruz hepimiz. Ya birbirimizi gaza getiriyoruz ya heves ediyoruz. Yani e, gidiyorsunuz orada abdest alıyorsunuz. Her türlü insan var. Kimisi gıptayla bakıyor. Bak işte dönmüş o yoldan bu yola diyor. Kimisi diyor ki şu haline bak diyor. Diyor bakışlar değişiyor mutlaka. Yani yan yana abdest alıyorsunuz. Değişiyor. E oradan çıkıp üstünüzü çıkarıyorsunuz. Görünüyorlar. Yani biz onları yok edemiyoruz. Evet, silinme tabii ki var. Ama bu çok fazlaysa çok ızdıraplı işlemler. Benim hatalarım. Ders alabilmem için, geçmişi unutup böyle geleceğe boş bakmamam için beni kamçılıyor aslında. Vücudumda bunları görmek bile benim için bir ibret. Ama insanlar çok düşünsünler sadece. Çok çok fazla.
Peki şu anda madde ya da alkol bağımlılığıyla mücadele eden veya hayatında değişim için bir cesaret bulamayan arkadaşlarımıza ne söylemek istersiniz?
Denesinler dönmeyi en azından bir kere. Çünkü Allah biz ona bir adım yaklaştıkça o bize yardım ediyor. Mutlaka bizi tutuyor. Bizi bir şeyler tutuyor. Sadece adım atsınlar. Evet, Rabbim bazen nasip de etmiyor. Ben öyle de bakıyorum. Nasip işi bazı şeyler ama o adımı atsınlar. Yapılabiliyor. Örtünmek insanlara çok çok zor geliyor. Ben kendi aileme de söylüyorum. Yapılabilir. Zor değil. Zor değilmiş. Bu yüzden kendime geç kaldın diyorum. Zor değilmiş. Yapabilirmişsin sen bunu daha gençken, belki daha göze gelirken de yapabilirmişsin diyorum. Hepsi yapılabilir. Kolay şeyler. Ve Rabbim mutlaka bizi destekliyor. Mutlaka destekliyor.
Az önce siz de böyle bahsettiniz gençlik hissiyatı vesaire, insan daha farklı düşünüyor diye. Şu anda da günümüzde alkol olsun ya da daha farklı haram diyebileceğimiz şeyler çok revaçta ve genç diyebileceğimiz ortaokul, liseli, üniversiteli arkadaşlarımız bu anlamda buna karşı bir ilgi duyabiliyor ya da hayatında bunlar olmadığında bir eksiklik gibi de görebiliyor bazı ortamlarda. Siz her iki hayatı da tecrübe etmiş birisi olarak nasıl bir değerlendirmeniz olurdu?
Orada ortamlara giriyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Alkol var, her şey var. Yani zaten girdiğiniz ortam haram bir ortam. Anlatıyorsunuz, derdiniz var. Anlatıyorsunuz, dert büyüyor. Beş kişiyle oturursanız beş kişinin aklı da o derde dahil olmuş oluyor. Şimdi bu hale dönüyorsunuz. Oturup bir kişiye anlatıyorsunuz. Ama aslında yerine gittiğini biliyorsunuz. Çok kıymetli. Ailelerin çocuklarına sahip çıkması lazım. Şu an yaşlar çok düşük. Herkes her şeye çok fazla ulaşabiliyor.
İstanbul'da hele adım başı her şey var. Her pislik var. Ahir zamandayız biz. Zor zamanda yetiştiriyoruz çocuklarımızı. Aileler önce destek olacaklar. Yani biz hep insanlardan evet ya örtünmelisin öğreniyoruz. Ama İslamiyet'in içi nasıl doldurulur? Biz aslında önce ne yapmalıyız ya da neyi sevmeliyiz? Bize bunu öğretmiyorlar. İçi boş büyütüyoruz aslında. İçini doldurmamız lazım her şeyin. Ben şu an bu aklımla buna çok inanıyorum. Aradığı şey huzur, işte sevinçlerini anlatacak, paylaşacak falan değil. Çünkü temiz hayata döndüğünüz zaman sizin etrafında gördüğünüz dostlar dostlarınız aslında değil. Çünkü bir dost bir dostun cehennemde yanmasını ister mi? Böyle düşündüğümüz zaman ister miyiz? İstemeyiz değil mi? Deriz ki of be kurtulsa. Ben şimdi böyle baktıkça insanlara diyorum ki Allah'ım sen onları da kurtar diyorum. Kurtulsa bütün ailem için dua ediyorum. Cennet bahçelerinde bir arada olalım diyorum. Ne kadar kıymetli. Onları alıp başka bir ortama soktuğun zaman neye yaklaştırıyorsun peki? Bunların hepsi çok uç şeyler. Çünkü oturuyorsunuz, bir kadehle başlıyorsunuz. Yetmiyor ki. Devam. iki, üç, dört, beş. Sonra zaten şuur bir tık kendini uyuşturmaya başlıyor. Uyuşuyorsunuz. Yani uyuşturucu kullanmak zorunda değilsiniz sadece bunlar için. Alkol de insanı uyuşturuyor. Ve siz o benliğinizden çıkıp bambaşka bir benliğe giriyorsunuz. Arafta bir kafa yaşıyorsunuz aslında. O akıl sizin aklınız değil. Alkolün verdiği o güce, o cesarete sığınıp her hataya düşebilirsiniz. Yani insan sadece alkol kullanıp evet ben harama bulaştım değil. Bu ortamların her bir insanları tutup çok başka yerlere çekebilir. Çünkü bir şekilde siz uyuşuksunuz. Etrafınızda temiz insanlar olabilir, olmayabilir de. Çok kötü niyetli insanlara da denk gelebilirsiniz. Bunların her birinin uçları çok başka yerlere gider. Yani ve diyorum ya, tatmin olmazsınız. Doyum yok ki. İnsanoğlu zaten hep verilenin daha çoğunu isteyen varlıklarız biz. Bir, ikiyi getiriyor, iki, üçü getiriyor. E haftada iki gittiysem üçte giderim diyorsun. Üç gittiysem dörtte giderim diyorsun. E ertesi gün ne oluyor? E uyanıyorsun, baş ağrılı bir haldesin. Çoğu zaman kusmuşsun. Bütün gün kendini toplayamamışsın. Sonra ne oluyor? Bir daha yapmayacağımlar oluyor. Bir daha yapmayacağım. İki gününü alıyor. İki gün sonrasında bunu tekrar yapıyorsun. Bu insanı eğlendiren, neşeye sokan, yani içine huzur veren bir şey asla değil. Derdim var, bunu düşünmeyeyim. Neşem var, hadi biraz daha sevinelim. Yani hangi akılla o masaya oturuyorsanız o aklın bin beteriyle kalkıyorsunuz. Sizin zihniniz orada boşalmıyor. Böyle bir şey değil.
Peki sizin bu süreç boyunca hiç unutamadığınız bir hatıranız var mı? Çok zorlandığınız bir an ya da daha farklı şekilde.
Olmadı. Mucizevi anlarım var. Düşündüğüm duaları ezberledim. Aklımdan arafta kaldığım insanları düşünüp onları rüyamda gördüm mesela. Rabbim bizi çevreliyor. Bu benim ablamın bana söylediği çok kıymetli bir şey. Çevreliyor. Himayesini alıyor. Bizi temizlediği gibi bizim etrafımızı temizliyor. Kendi dostlarıyla buluşturuyor. Bugün benim bir nasip olup buraya gelmem gibi bir şey. Bir sürü insanla tanıştım ve her biri onun dostu. Böyle bir şey.
Elhamdülillah.
Çok şükür.
Sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı ya da söylemek istediğiniz?
Yapabilirler. Hiçbir şey için geç değil. Yani çok ileri yaşlara sarkıtıp çok daha büyük pişmanlıklar yaşamamak için yapabilirler. Bu hayatta herkes her şeyi yapabiliyor. Rabbim hepimize yardım ediyor. Korkmasınlar.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz bize vaktinizi ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.